Van İbni Mesudin radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâne yekûl. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle dua ediyordu. Allahümme inni es'elukel huda ve tuka vel afafe vel gina. Allah'ım hak yolda yürümeyi istiyorum. Hassas, titiz, takva sahibi Müslüman olmayı istiyorum. İffetli, namuslu, kanaatkar olmayı istiyorum. Ya Rabbi senden başkasına muhtaç olmamayı istiyorum. Dualar, hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kadar çok duası var ki alimlerin Kitab-ı Dua isimli eserleri var. Kitab-ül Ezkar isimli eserleri var. Dua, zikir, tesbihat o kadar çok tavsiye ediliyor ki. Dualar hayatımıza güzellik katar. Dualar psikolojik olarak rahatlama meydana getirir. Dualar Cenab-ı Hak nezdinde makamımızın artmasına vesile olur. Ve Müslüman sabah hayatına dua ile başlar, akşam yatağına yatarken dua ile yatar. Sadece namazdan sonra dua değil, elimizi kaldırmamız da gerekmiyor. Çünkü Cenab-ı Hak ve huve ma'akum eyne ma kuntum. Siz nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Her an bizimle beraber. Yürürken, arabada, araba kullanırken her fırsatta Ya Rabbi diyelim, Ya Rab. En makbul dualardan biri salavat-ı şerifedir. Übey ibn Kâb geldi, Ya Resulallah ben salavat-ı şerifeyi çok seviyorum dedi. Ne kadar salavat-ı şerife getireyim? Dualarımın dörtte birini salavata ayırıyorum. Mümkünse daha fazla getir dedi. Ya Resulallah dualarımın yarısını salavata ayırsam, e, mümkünse daha fazla getir dedi. Peki sadece salavat getirsem, hiç dua etmeden. İzen yukfa hemmuk ve yuğfara zembuk. Dünyevi hiçbir derdin kalmaz ve hiçbir günahın kalmaz. Salavat-ı şerifenin önemine bakın. Evet.